Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 1 Eylül 2023'ü gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, heyecanla beklenen spot Bitcoin ETF kararını açıkladı. Kurum, içinde BlackRock'ın da olduğu başvuruları erteledi. SEC'nin başvurular için karar vereceği bir sonraki tarih 17 Ekim olacak. Kurum o günde erteleme kararı verme hakkına sahip bulunuyor. Kararın resmen açıklanması ise Bitcoin'de düşüş getirdi. En büyük kripto para yaklaşık 1000 dolarlık düşüşle 26 bin dolar seviyesine indi. Son dönemde birçok üst düzey yöneticisinin görevini bıraktığı Binance'te yeni bir istifa daha geldi. Borsanın Asya Pasifik bölgesinden sorumlu başkanı Leon Fong görevinden ayrıldı. Yöneticinin regülasyon soruşturmalarını sebep göstererek istifa kararı aldığı kaydedildi. ABD'de SEC ve CFTC tarafından davalar açılan Binance'te daha önce de baş strateji yöneticisi, baş hukuk müşaviri ve baş yatırım yöneticisi görevlerini bırakmışlardı. Uluslararası para transferlerini sağlamasıyla bilinen swift, kripto transfer denemelerini başarıyla tamamladı. Tüm dünyada binlerce banka tarafından kullanılan swift, tokenize varlıkların farklı blok zincirleri arasında transferlerinin başarıyla sağlandığını duyurdu. Testlerde kripto projesi Chainlink'in yanı sıra dünyaca ünlü Citi, BNP Paribas ve BNY Mellon gibi bankalarda yer aldı. Binance'in ardından dünyanın ikinci en büyük kripto para borsası olduğu belirtilen OKEx, Hindistan piyasasına giriyor. Hükümetin kripto paralara pek de olumlu bakmadığı Hindistan'da bir de ofis açacağı belirtilen borsa, yerel çalışanları da istihdam edecek. OKEx'in şu anda Hindistan'da 200 bin kadar kullanıcısının bulunduğu belirtiliyor. Hindistan, kripto para benimsenmesinin Güney Asya bölgesinde en çok yaşandığı ülke olarak biliniyor. Lufthansa Hava Yolları'nın ana şirketi olan Lufthansa Group, yolculara uçuşlar üzerinden NFT ödülü kazandıracak olan bir sadakat programı açıkladı. Daha önce 20 binden fazla kullanıcısıyla test edilen program, Polygon zinciri üzerinde çalışacak. Yolcular uçuş puanları üzerinden elde ettikleri kartları birbirleriyle de takas edebilecekler.